Şu anda bizdeki hastalık okumama hastalığıdır. Peygamber Efendimizin Allah Teala tarafından aldığı ilk vahiy, ilk emir okudur. Bizler ise okumayan ümmetiz aziz kardeşlerim. Mevla hepinizden razı olsun. Benden taraf eğer bir hak varsa ben hakkımı helal ediyorum inşallah. Sizler de hakkınızı helal edin. Ben gerçekten sizleri seviyorum. Yani ne kadardan belli sohbetlere gelmeye gayret ediyorsunuz. Biliyorum sıkıntıda olduğunuz zamanlar da oldu. Havaların soğuk olduğu, sıcak olduğu zamanlar da oldu. Elhamdülillah bizleri yalnız bırakmadınız. Mevlam sizleri yalnız bırakmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, sizleri çok seviyorum. Ama ne kadar da çok sevsem, sizleri sevmem, sevgim herhalde sohbeti uzatmama vesile olacak. Ne diyorsunuz? İzin verirseniz şöyle yapalım. Kaç dakika gelecek bilmiyorum. Çünkü Recep Bey konuşma yapacakmış. İş beni aştı yani. Ben yoksa bitirdim gördünüz yani, çaktırmayın, aramızda kalsın. Bugün de son gün ya, aklınızda zihninizde hoca uzattı demeyin. Ben vereceklerimi özet olarak verdim. Halbuki çok uzatmam lazım. 9 sayfaydı sohbet aslı. Özet, bugün son gün zihninizde güzel şeyler kalsın. Yine güzel şeyler kalır, kafanızı yormayın. Evet, soru alayım. Ben sohbet artık yeter. Evet. Bana bak, kolay olsun ha, bileceğim sorular. Evet.
Şimdi bu şey konusunda riya. Mesela şimdi hocam bir fiil işliyoruz ama fiili işlerken niyetimiz riya değil.
Çok güzel.
Vesvese değil ama o fiili işledikten sonra vesvese vesaire türü riya şeyler gelir. Bu o fiile zarar verir mi?
Çok güzel. İsminiz neydi?
Vedat.
Vedat abi. Şimdi kişi ibadet yaparken ibadetini niyeti şu olacak. Ben bu ibadeti Allah için yapıyorum. Başladı, sohbete geldi. Sohbeti ne için dinliyorsun? Allah için. Şeytan ilk başta şöyle yapar. Aman ha aman sohbete katılma der. Biraz geriye alıyorum Vedat abi. Sohbete katılma der. Başaramadı. Sohbete geldin. Sohbeti de dinledin. Sohbet esnasında diyor ki bak sen sohbete gidiyorsun filanca seni görsün diye. Bunu da başaramadım. Sohbeti yaptın. Sonra bu sefer diyorsun ki başkaları duysun. Şeytan bırakmıyor. Peki bizim yapmamız gereken nedir? Yapmamız gereken, yaptığımız amelleri Allah için yaptık.
Sonra Ya Rabbi amellerimizi bozma deyip düşünmeyeceğiz bile o amelleri. Şeytan vesvese verir. Bazen der ki aman ha aman sen namaz kılma. Ne için? İşte filanca görüyor. Riya yapıyorsun sen. Riya küçük şirktir. Aman ha aman. Şeytan insanları ibadeti bırakmaya kadar sürükler. Onun için ne yapmamız gerekir değerli kardeşlerim? Yapmamız gereken püf nokta niyet edip ben Allah için yapıyorum, ibadetimi devam ettireceğim. Anlaşıldı mı değerli kardeşlerim? Vedat abi anlaşıldı mı? İnşallah. Evet, başka sorusu olan var mı acaba? Dede, hayırdır bugün yanlış bir şey mi yaptık? En uzaklara gitmişim. Efendim? Geç kaldın. Evet. Hani diyor ya biz en son gelenler ve ilk cennete gelenler onlardan mı? İnşallah Mevlam cümlemize eylesin. Evet, sorusu olan var mı? Şunlara bak ya, soru bile sormuyorlar. Bak ben sorarım ha, haberiniz olsun. Dede sen sor hele. Ama dedenin sorusu da maşallah çok zor. Peki değerli kardeşlerim, madem siz konuşmuyorsunuz ben konuşayım. Bak diyorlar ki hocanın eline mikrofon, kadının eline telefon verme. Benim elime mikrofon verdi, bir dakika konuşayım. Sana alacağım sorunu. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz bugün 3 aylar içerisindeyiz. İlk gün Recep, Şaban ve Ramazan. Bu 3 aylar ülkemizde ve diğer ülkelerde 3 aylar diye meşhur olmuş. Ve bu 3 aylar içerisinde Peygamber Efendimizin <clears throat> yapmış olduğu bir dua var. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Ey Allah'ım, Recep ve Şaban ayını bizlere bereketli kıl ve bizleri de Ramazan ayına ulaştır. Bu duayı yapalım inşallah. Olur mu? Peki eski büyüklerin yapmış olduğu şeyi biliyor muyuz? 6 ay, 6 ay aziz kardeşlerim Allah'a yalvarırlarmış. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz amelleri kabul eyle. Ramazan'da yapmış olduğumuz, kılmış olduğumuz teravih namazını, tutmuş olduğumuz oruçları kabul eyle. 6 ay boyu. Peki sonra 6 ay ne yaparlarmış? Ya Rabbi sen bize yardım eyle de Ramazan ayını güzel geçirelim. Ramazan ayı önümüzde. Onu güzel geçirebilmek için şimdiden yalvarmamız ve yakarmamız gerekiyor. Riyazu Salihin'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim Allah rızası için bir gün oruç tutarsa, herhangi bir gün tuttun, Allah Teala kişiyle cehennem arasını 70 sene uzaklaştırıyor. 70 sene cehennemden uzaklaşıyor. Hadis en sahih hadislerden, güvenilir hadislerden. Gücümüzün yettiğince oruç tutmaya gayret edelim inşallah. Olur mu aziz kardeşler? Evet. 3 aylarla alakalı başka söylemek istediğim şey dua, efendime söyleyeyim, ve oruç tutma, Kur'an-ı Kerim'i fazla okuma. Bu üç şeyi söyleyerek yetiniyorum inşallah.